Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bugün demiş ki parasetamol otizmi artırıyor. Yani gebelikte kullanılan ağrı kesici, ateş düşürücü olan parasetamol otizm vakalarını artırıyor ve artışında, son zamanlardaki artışın nedeni bu. Bir kere öncelikle şunu bilmek lazım ki son zamanlarda artış olup olmadığı bile kesin değil. Yani ciddi otizm olgularında öyle çok belirgin bir artış yok. Yani ara olgularda, spektrum ya bu, spektrumda tanı koymanın yaygınlaşması nedeniyle artış var. Ama bunu parasetamole bağlamak, hele yani kullanılabilecek, rahatlıkla, rahatlıkla kullanılabilecek bir ağrı kesiciye bağlamak çok talihsiz bir açıklama. Anne adaylarını ve anneleri tabii ki hamilelikte kullanmış oldukları için geriye dönük olarak düşündüklerinde çok aşırı üzen bir şey. Birçok e, sağlık kuruluşu, jinekoloji dernekleri, ondan sonra C D C açıklama yaptı böyle bir şey yok diye. Ama işte zamanında e, dezenfektan maddeyi koronadan korunmak için için diyen kişi bu sefer de böyle bir açıklama yaptı. Ama bizim tabii ki bu konudaki görüşümüz değişmedi. Parasetamol içerikli ağrı kesici ve ateş düşürücüler hamilelikte kullanılabilir ve yıllardan beri kullanıla gelen bir ilaç bu. Ama tabii ki her zaman söylüyoruz, gereksiz ilaç kullanımından her zaman kaçınmak lazım. Ama parasetamol hem gebelik döneminde hem doğum sonrasında kullanılabilen bir ağrı kesici, ateş düşürücü. Ya.